Arkadaşlar selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu videoda aslında harika bir konuya değineceğiz. Sizlerin ve benim aynı şekilde e, anlatmak istediğim konulardan bir tanesi olan hangi broker'ı seçmeliyiz? Broker'ların avantajları neler? Bütün objektifleriyle sizlere anlatacağım. Şimdi diyeceksiniz ki sen X M'le anlaşmalısın, X M'i tabii ki öveceksin. Beyler, X M de Exness de benim babamın uşağı değil. Ben burada neyse kendim ne kullanıyorsam hepsini size nedenleriyle birlikte anlatacağım. Görmüş olduğunuz gibi önümüzde iki tane bilinen brokerlar var. Bunlardan bir tanesi Exness, diğeri X M. İkisiyle de birlikte zamanda TikTok ve YouTube videoları çektim. Sizlere önerdim. Gelelim şimdi arkadaşlar bunların avantajlarına. İlk öncelikle siz broker seçerken bu firmalar olsun olmasın bakmanız gereken maddeleri sıraladım. Birincisi lisans durumu, güvenilirlik durumu var mı yok mu onlara bakacağız. İkincisi para çekerken ve yatırırken bunların avantajları neler? İşte Binance'den yatırabiliyor muyuz? O K X'ten yatırabiliyor muyuz? Veya banka kartımızla yatırabiliyor muyuz? Kredi kartımızla yatırabiliyor muyuz? Bunların hepsini bakmamız lazım. En önemli konulardan bir tanesi olan makas oranı arkadaşlar. Spread var mı yok mu onlara bakacağız. Platform desteği var mı? Yani MetaTrader dörtten ve beşten ikisininle birlikte işlem açabiliyor muyuz? Müşteri destek hattı var, kaldıraç var, minimum teminat var, bonus durumu var ya ve genel görünüş var. Genel görünüş yani genel olarak yorumlar nasıl, müşteriler memnun mu değil mi? Bunların hepsini sırasıyla anlatalım. İlk öncelikle arkadaşlar WikiFX'i açtım. WikiFX bilmiyorsanız brokerları en iyi sorgulayabileceğiniz platformlardan bir tanesi. Mesela yazalım buraya ilk olarak Exness. Exness arkadaşlar şöyle girip baktığımızda lisans durumu yüksek ve puanı da sekiz nokta otuz. Gayet iyi duruyor. Menşe ülkesi Kuzey Kıbrıs ve genel itibariyle olumlu bir durumu var. İşte burada görmüş olduğunuz gibi lisansları vesaire var. Bizden güzel bir not almış. X M'e gelelim. Buradan X M Broker. X M Broker'da dokuz puana sahip. Bu da aynı şekilde lisanslı. Menşe ülkesi İngiltere. Şurada görmüş olduğunuz gibi Birleşik Krallık. Ve on on beş yıl. Yanlış bilmiyorsam bu yıl X M'in on beşinci yılı. Exness'e baktığımızda da Exness'te on iki on üç yıllık bir şirket. Yani iki şirkette oldukça güvenilir. Herhangi bir problem yok. Bir sonraki maddeye gelelim. Buralara tik atmışız zaten. Para çekme ve yatırma. Arkadaşlar zamanda Exness ve X M kullanmış birisi olarak Exness'in de X M'in de para çekme ve yatırma hızı, kolaylığı hemen hemen aynı diyebilirim. Exness'in şöyle bir avantajı var. Binance Pay'den para yatırdığım zaman hızlı bir şekilde yatırılıyor ve çekeceğim zaman da tekrardan Binance'e çek dediğim zaman sadece Binance I D'mi girmem yeterli oluyor. X M'de şöyle bir dezavantaj var Exness'e göre. Yine bir hani ikisi de hızlı bir şekilde yatırılıyor ve çekiliyor. Ondan yana sıkıntı yok. Ben sadece arasındaki kıyaslama amacıyla sizlere bilgilendirmek istiyorum. X M'de parayı Binance'ten direkt yatırabiliyoruz Exness'te olduğu gibi. Ama çekim yapacağımız sırada bize T R C yirmi adresini istiyor. Şimdi ben T R C yirmi adresini Binance'ten hızlı bir şekilde kopyalayıp yapıştırabilirim. Benim için bir problem değil. O K X'ten de kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Phantom'a da çekebilirsiniz. Problem değil. Ama trading'e yeni başlamış birisi olan, e, kişi T R C yirmi nedir? Güvenilir mi? Para yanlış yere gider mi?
Durumu onda soru işareti yaratabiliyor. Her ne kadar basit olsa da yeni bu işlere girişen birisi, eğer Ozan Workout, pardon <laughs> Borsa Workout gibi birisi rehberlik sağlamıyorsa kafası kurcalanabilir. Bu da onun için bir güven sorunu teşkil edebilir diye düşünüyorum. İkisi de ama istediğiniz yere T R C yirmi ile, B E P yirmi ile veya kredi kartıyla, banka kartıyla ödeme sağlayabilir. Paranızı oraya çekebilirsiniz. Sıkıntı yok. Gelelim arkadaşlar spread konusuna. Spread konusu birçoğunuzun çok dikkat ettiği konulardan bir tanesi. Şimdi bazılarınız diyor ki X M'i kullanmama sebebiniz şu. Paint'e geleceğim. X M'in bonus muhabbeti olduğundan kaynaklı spread'i bonus verdiği için lot başına bir nokta altı arkadaşlar. Exness ise bonus falan vermiyor. Lot başına sıfır nokta yirmi makas oranı kesiyor. Şimdi diyeceksiniz ki bu spread'i almasa olmuyor mu? Abi olmuyor. Bu adamlar nasıl kar elde edecek o zaman, anladınız mı? Ya siz oturduğunuz yerden Amerikan borsasında işlem açıp kapatıyorsunuz ve buradan kar elde edebiliyorsunuz. Güvenilir bir şekilde paranızı çekebiliyorsunuz. E bu brokerlar da bırakın da bu makastan para kazansın. Daha yani siz de ne istiyorsunuz? Ama arkadaşlar X M'in iki farklı hesabı var. Bir tanesi bonus alınan hesap. İkincisi ise ben bonus istemiyorum, benim spreadim düşük olsun diyorsanız Ultra Low hesap var arkadaşlar. Ultra Low Account. Bununla ilgili hesap nasıl oluşturulur? Onunla ilgili video çekmiştim. Kartlardan ulaşabilirsiniz. Biz Ultra Low hesaba geçmemize rağmen spread maksimum sıfır nokta sekize düşüyor. Yani her halükarda Exness bu açıdan spread konusundan çok çok önde. Yani farklı önde. O yüzden spread'e çok önem gösteriyorsanız Exness'e geçiş sağlayabilirsiniz. Problem yok. Gelelim arkadaşlar platform desteğine. Platform desteği de bir o kadar önemli. Çünkü biz işlemlerimizi MetaTrader dörtten veya beşten açıyoruz. Birçoğunuz yani yüz kişiden, yüz trader'dan doksanı doksan beşi MetaTrader beşten işlem açıyor. Ve iki platformda MetaTrader beşi destekliyor. Ondan yana da sıkıntı yok. İşte hesabı oluşturma, kayıt olma veya kayıt olunan hesabı MetaTrader beşe bağlama çok basit. Onlarla ilgili zaten YouTube'da video çekmiştim, bakabilirsiniz. Bu arada iki broker'da tanıttığım videoların hepsi açıklamada mevcut. Onların da bilgisini geçeyim. Video sonrasında bakabilirsiniz. Müşteri destek hattı. Şimdi arkadaşlar bu benim en çok diken üstünde durduğum konulardan bir tanesi. Neden? Nedenini açıklayayım. Şimdi ben bu tarz brokerları sizlere anlattığım zaman siz Borsa Workout bu broker'ı anlattığı için belki de o X M'e veya Exness'e kayıt oluyorsunuz. Olacağından değil de çok nadir de olsa hata yaşayanlar oluyor. Mesela şöyle. Arkadaşlar bu tarz brokerlarda parayı nasıl attıysanız, yani kredi kartınızdan parayı yüklediyseniz kredi kartınıza çekmek zorundasınız. Bunu yapma sebepleri her iki broker ve diğer brokerla da geçerli. Kara para aklamanın önüne geçmek için. Yani siz kriptodan para yükleyip o kriptodaki yüklenmiş olan para, parayı kredi kartınıza çekemiyorsunuz. Kriptodan yüklediysen kriptoya çekmeyen, çekmen lazım. Ama yeni müşterilerimiz bunu bilmediği için kriptodan yüklüyor. Sonrasında banka kartına çekmek istediği zaman çekemiyor, hata alıyor ve bana yazıyorlar.
Şimdi ben de bu soruların cevabını bilmediğim dönem Exness'te müşteri destek hattına ulaşmaya çalışıyorum, tamam mı? Müşteri destek hattı da direkt Türkiye Orta Doğu ülkesinden bir tanesi olduğuna kaynaklı beni Arap müşteri desteği, desteğiyle iletişime geçirmeye çalışıyor. İşte Osman diye birisiyle. Abi adam Arapça konuşuyor. Hadi İngilizce konuşsun. Ben o kadar belki İngilizcem iyi değil. Falan filan. O yüzden Türk müşteri destek, Türk muhatap alabileceğimiz birisinin karşımızda olması bizim paramızın nerede olduğu hakkında bize daha fazla güvence veriyor. Exness bu konuda maalesef sınıfta kaldı arkadaşlar. Benim de Exness'ten X M'e geçme sebeplerimden bir tanesi de başlıca bu. Çünkü ben aynı şekilde bu ürünün reklamlamasını yapıyorum ve sorunu çıkacak müşterilerin de aynı şekilde sorunu bana geldiği zaman ben de karşımda bir muhatap bulabilmeliyim. O yüzden Exness bu konuda çarpı, X M ise müşteri destekleri Türk olduğu için beni pozitif karşılıyor. İkincisi arkadaşlar ve sizin en çok dikkat ettiğiniz konulardan bir tanesi kaldıraç. Abi kaldıraç neden önemli? Birçoğunuz e, kaldıraçı yüksek olan platformları tercih etmek istiyorsunuz. Bunu çok iyi anlıyorum. Çünkü arkadaşlar hani borsada kumarlama denen bir şey var. Nasıl yaparsın? İçeriye mesela yüz dolar atmışsındır. Kaldıraçı da bire iki bine yapmışsındır, tamam mı? Full port long yap-, yapmak istiyorsundur. O açıdan kaldıraçı yüksek olması ile ilgili Exness her ne kadar avantajlı gözükse de dezavantajı var. Ondan bahsedeceğim. Arkadaşlar X M'in de maksimum kaldıraçı bire bin. Burada kaldıraçı yükseltmek için bire iki binin daha iyi olduğunu düşünebilirsiniz. Ama arkadaşlar Exness bunun önüne bir barikat çekmiş. Yani ne? Flight Hours denen bir saat dilimi var. Yani sadece bu kaldıraçları belirli saatler arasında kullanabiliyorsunuz. Onun dışında New York A M açılışına yakın veya haber saatlerinin açılışına yakın bu kaldıraçları kullanamıyorsunuz. Bunun sebebi şu. Sizin kumarlamanızı önlemek amacıyla hızlı para kazanmanızı, hani böyle bilinçsiz bir şekilde işleme girmenizi önlemek amacıyla yapmış oldukları bir önlem. Ama arkadaşlar X M'de böyle bir şey yok. X M'de istediğiniz gibi haber trade edebilirsiniz. Haber varken de kaldıraçınız bire bin ise bire bin. İşte, e, geceden işlem açmak istiyorsanız da kaldıraçınız bire bin oluyor. Yani günün her saatinde haber olsun olmasın kaldıraçınız sabit kalıyor. Ama Exness arkadaşlar böyle yapmıyor. Haber varsa veya yüksek volatiliteli bir saat dilimine geldiyseniz sizin kaldıraçınızı önlüyor. Siz de ya işleme giremezsiniz kaldıraçınız düşük olduğu için ya da arkadaşlar istediğiniz o kumarlama hızlı kazancı elde edemeyebilirsiniz. Bilginiz olsun. Bu arada Exness'te atlamayayım. bire iki bin dedim ya, bire unlimited kaldıraç da var. Yani sınırsız kaldıraç. Ama arkadaşlar bu unlimited kaldıraçı açabilmek için hesabınızda üç bin dolarlık deposit yapmanız lazım. Yani ona göre bir hesap oluşturmanız lazım. Bunu da altını çizeyim. Minimum teminat. Yani içeriye ne kadar para yükleyebilirsiniz minimum? Arkadaşlar X M'de banka kartı ile birlikte atmak istediğiniz zaman hiçbir limit yok. beş dolar da atabilirsiniz, elli dolar da atabilirsiniz. Ama kripto ile birlikte para atmak istediğinizde minimum elli dolar atmanız lazım ve çekim yaparken de minimum elli dolar çekmeniz lazım. Exness'te arkadaşlar bu öyle değil, birazcık daha düşük. Minimum yirmi dolar yatırabiliyorsunuz, minimum da yirmi dolar çekebiliyorsunuz. O açıdan, e, Exness daha avantajlı gözüküyor. Bonus durumu arkadaşlar, şimdi benim X M'e geçme sebeplerinden bir tanesi de tamamen bonus. Şimdi ben aktif bir trader'ım, tamam mı?
Trader'lara bonus dediğin zaman ağzı sulanıyor. Daha öncesinde sizlere mesela bonusu fazla diye tanıt-, tanıtmış olduğum brokerlar var. Ee, pardon, kripto platformları var. Bir tanesi K C X'ti mesela. Kayıt olanlar özel seksen dolar bonus veriyordu. Arkadaşlar X M ilk kayıtı özel otuz dolar bonus veriyor. Ve arkadaşlar ilk yatırıma kadar, yani ilk yatırımdaki beş yüz dolara kadar da çarpı X'ini size yansıtıyor. Yani ben yeni bir trader'ım. Exness'e yüz dolar yatırdığınızda yüz dolarla birlikte işlem açabiliyorsunuz. Ama X M'de arkadaşlar yüz dolar yatırdığınızda yeni kayıtı özel otuz dolar bonus alıyorsunuz, yüz otuz dolar. Bir de yüz dolar yatırdığınız zaman çarpı iki oluyor demiştim ya. Bu iki yüz otuz dolar oluyor. Yani ben yüz dolarımla birlikte iki yüz otuz dolarlık bir hacim elde edebiliyorum. O şekilde işleme girebiliyorum. Veya lik olacaksam lik olmamamı önlüyor. Anladınız mı? İşte bu tarz bonuslar olduğu zaman ne oluyor? Dezavantaj kısmı spread fazla oluyor. Yani bir takdirevalli misali düşünün arkadaşlar. Bir yerden size avantaj sağlıyor ama bir yerden de kısmaya çalışıyor. Böyle diyebiliriz. Ama Exness'te maalesef hiçbir bonus yok. Yani istediğiniz kadar trade atın, size hiçbir şekilde bonus vermiyor. Ama X M'de ne kadar trade atıyorsanız o kadar size bağlılık, yani o tra-, e, broker kullandığınız için sizlere ödül veriyor. Ve bununla birlikte sayısız <laughs> ve bununla birlikte sayısız avantajları var. Mesela arkadaşlar demo yarışması var. Demo yarışması Exness'te yok. Hiçbir şekilde para yatırmadan, e, yarışmalara katılabilir. Buradan gerçek para kazanabilirsiniz X M'de. Onun dışında gerçek traderlarla birlikte kapıştığınız bir ortam var. Yine aynı şekilde oradan para kazanabiliyorsunuz. Ama Exness'te maalesef bu tarz eventler yok diyeyim. Copy trade eklemeyi unutmuştum. İki tarafta da copy trade var arkadaşlar. Exness'te de X M'de de var. Copy trade ile ilgilenen arkadaşlara duyururum. Bonus durumunu bu şekilde atlamış olalım arkadaşlar. En son gelelim genel görüşe. Genel görüş, yani iki tarafında ben müşterisini aktif olarak dinliyorum arkadaşlar. Çünkü şikayetleri olan ba-, genelde bana geliyor. Ama genel itibariyle her iki broker da güvenilir. Hiçbir sorun çıkmaz. Çıkacağını da düşünmüyorum ve nereden baksanız ben aktif, aktif olarak değil de bir beş ay falan Exness kullanmışımdır. Ve bu tarafa da yaklaşık yirmi kere para yükleyip yirmi kere para çekmişimdir. Hiçbir problem yaşamadım. X M'de de aynı şekilde. Nereden baksanız şu ana kadar hani on üç on dört kere para yüklemiş ve çekmişimdir. Hiçbir problem yaşamadım. Kripto üzerinden ben parayı yatırıp çektiğim için yaklaşık otuz dakika içerisinde işlemlerim tamamlanmış oluyor. Ve nacizane tavsiyem, sizin de bu tarz işlemleri yaparken mutlaka kripto üzerinden yapmanızı öneririm. Çünkü hani banka kartıyla yaptığınızda olacağından değil de banka sizi arayabilir. Veya paranız takılabilir, geç gelebilir falan filan. Bu tarz durumlarda kripto ile birlikte paranızı, yatırımınızı çekmenizi öneririm. Ve illa Binance'ten de yatırmanıza gerek yok. T R C yirmi adresiniz varsa O K X'ten, Paribu'dan, işte aklınıza gelebilecek kripto varlık platformlarından brokerlara yatırım sağlayabilirsiniz. Oradan işlem yapabilirsiniz. Arkadaşlar videomuz kısa ve öz olsun. Ee, iki platformla da zamanında anlaşmışlığım var ve hala anlaşmışlığım var. Beni bu brokerlarda desteklemek istiyorsanız ve bonus almak istiyorsanız aşağıya X M'de seksen yedi Y R yedi kodunu bıraktım. Bu kodla birlikte arkadaşlar otuz dolar bonus alabiliyorsunuz ilk kayıt özel. Exness'te alamıyorsunuz ama kayıt olursanız beni desteklemiş olursunuz. Onun da kayıt linkini aşağıdan bırakacağım. Kayıt olurken o linkten basmanız yeterli olacaktır veya partner kodunu yine aşağıya yazacağım. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.